Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün meme yapacağız. Yani meme falan diyorlar ama neyse. İşte yani daha dünkü yaptığım videoyu sildim. Çünkü bir şeyleri yanlış yapmıştım. Ama bu sefer şarjım var. Ve doğru yapacağım. Yani hadi başlayalım. Şimdi karakterlerimiz hazır. İlk önce stüdyoya basıyoruz. Evet. Ya yine ses neyse. Neyse arkadaşlar, evet, şimdi arkadaşlar background'lara girmemiz lazım. Background'lardan beyaz seçeceğiz. Ve buraya karakterlerimizi koyacağız. Geçen hafta memeden vazgeçtim ben. İlk önce kendimi koyuyorum. Sonra nereye koymak istediğimi koyuyorum. Böyle böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Sonra ismi siliyorum. Sonra karakterimizi büyütüyorum. Sonra diğer karakteri koyuyorum. Ona da aynı şeyi yapıyorum. Arkadaşlar bir de ben Gacha Yasemin hayranıyım falan diyebilirim. Ama çok fazla donuyor diye birazcık yavaş olmalıyım. Allah. Tamam tamam oldu. Yine aynı şeyi yapacağım demiştim. Neyse büyütüyorum. Oldu galiba. Kendime küçük yaptım. Küçük der ben küçük falan işte. Allah, video 2 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi ayarlara giriyorum ve burada ekran görüntüsünü açmam lazım. Yani oradan birazcık çekeceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ekran görüntüsü alacağım. Hadi alalım. Hep. Evet aldık.
Bunları daha sonra KineMaster'a yükleyeceğim. Ama ilk önce Background Eraser'ı kullanacağız. Arkadaşlar, ben bunların şimdi devamını çekeceğim. Çünkü video bayağı 3 dakika falan oldu. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu durduruyorum. <laughs> İnşallah şarjım yeter. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Şimdi Background Eraser'e geçtim ve birazcık şöyle küçültüyoruz. Ve done'a basıyoruz. Ve beyazlık kalan kısımları silmemiz lazım da. Allah, gitti gitti gitti. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bekleyin bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, baştan yapıyorum. Kusura bakmayın, birazcık bozuldu da ne yapacağımı tam anlamamıştım. Yani daha yeni kullanmaya başlıyorum. Sizin için daha yapacağım. Neyse, buradan done'a basıyorduk. Sonra birazcık böyle küçük, Allah ya, yine gitti ya. Of. Arkadaşlar, yine baştan yapmalıyım. Ben bunu <laughs> galiba çözemeyeceğim bugün. Neyse, birazcık videoyu durdurayım ben çözene. Evet arkadaşlar, işte böyle <laughs> devam ediyoruz ama işte şimdi nasıl aşağı ineceğim ya? İndiremiyorum ki. Ha, böyleydi doğru ya. Allah. Hadi. Hep Allah. Allah, Yasemin'in ablanın bacakları yok. Allah, dur, bir yeri unuttum la ben. Allah. Allah'ım sen bana sabır ver. De burasını da doğru. Allah belamı versin ya. Yasemin ablanın bacakları gitmiş. Bakalım daha nerede boşluk falan vardı. Hep. Ha, saçlarım gitti. Allah, gidiyor. Lan yine baştan yapmak zorunda kalacağım ya. Uf. Evet arkadaşlar, sonunda yaptım. Şimdi diğerlerine geçeceğim. Hadi geçeyim bakayım.
Allah. Reklam işte ya. Uf ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar galiba 10.000 kez gibi galiba yaptım. Lan, iki kez mi çektim la ben? Allah'ım yeter ya. Nerede lan valla? Aha. İki, ne, o zaman bunlar ne lan? Üç kez mi çektim la ben? Anlamıyorum hiçbir şey ya. Kafayı yiyeceğim ben. Aman. Bunu yaptık falan. Buna da geçeyim bari. Kafayı yedirdi bana. Çok uzun olacak galiba video ya. Uf. Sonra yükleyemeyeceğim yine. Söylendiğim için özür dilerim. Evet. Bacaklarını da edit yapsam mı acaba? Kafayı yedim lan. Sakın orası edit olmasın, sakın olmasın. Lan yanlış yere götürdüm Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbi, Allah'ım yarabbi, Allah'ım yarabbi, Allah'ım yarabbi, Allah'ım yarabbi. Yeter lan. Kafayı yiyeceğim. Heh, şimdi kesin saç edit olacak. Oh be, olmadı lan. Sakın edit olma saç lan. Bakalım. Başka edit olacak yani yer kalmadı. Yani bunu güzel bitirdik. De ben şu senin bacaklarını Pardon arkadaşlar. Hadi dan. Sıra buradan da yakınlaştırıyoruz böyle. Of ya. Bakalım. Allah 8 dakika ne oldu lan? Finish işte. Aha aha. Ya çok sinir oldum ben ya. Of. Lan yine mi iki kez? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu hangisiymiş? Bakayım. Aha. İşte bu aradığım Allah. Tamam böyle git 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 git. Tamam. Kendimi kapatmamak için. Aha. İşte en zor kısım. Sakın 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 sakın. Bunu da. Lan gölge olmuş ya. Uf. Neyse yakınlaş.
Saçlarım gözükmüyor. Aman. Kimin umrunda? Lütfen edit düzgün çıksın. Lütfen lütfen lütfen. Oldu lan. Bakayım olmuş mu? Lan yan gitti lan. Baştan yapacağım Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, son bir fotoğraf kaldı. İşte onu da size göstererek yapacağım. Keşke göstermeseydim ya. Uf. Tamam, done. Birazcık hızlı olmak istiyorum. Çünkü artık dayanamıyorum. Yani orayı nasıl yapacağım lan? Tamam oldu. 3'e basıyorum. Yeter bence bu kadar. Oldu. Şimdi save'e bas. Ve finish. Not photo. Bazen bazı iki kez oldu ya. Aman. Neyse arkadaşlar. Şimdi KineMaster'a geçeceğim. Allah 10 dakika oldu lan. Hani. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, şimdi KineMaster'a geçtim. Yeni oluştura basıyorum. YouTube videosu yaptığımız için bence bu uygun. Yani benim tercihim. Siz ne düşünüyorsanız onu yapın. Açılacak galiba.
Pantene 3 dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Aha. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız fotoğrafları buraya koyacağım. Ama ilk önce en aşağılara gideceğim. Yine bir hata olursa valla kafayı yerim valla. Kafayı yerim kafayı. Lan. Lan niye aşağı inmiyor lan bu? Lütfen durdu demesin KineMaster ya. Lütfen durdu deme KineMaster, lütfen durdu deme. Bir dakika arkadaşlar, galiba bir şey oldu. Anam yanlışlık olmuş ya. Sadece bazılarını yapabilmişim lan. Bakayım yeniden. Ha vallahi sadece 6 tane olmuş. Vallahi 6 tane. Kafayı yiyeceğim kafayı. Ha yok yok yok, doğru doğru. İkisi ikili diye kafam karıştı ya. Uf. Ama bir tanesi yok ya. Aman. Neyse bence bu iki tanesi işime falan yarar. Bana göre bence işime yarar. Aman çok konuştum ya. Hep boş boş konuşuyorum. Neyse ekleyelim ikisini de. Bence işe yarar. Ben Gacha Yasemin fanayım diye Gacha Yasemin'le beraber birkaç şey yapacağım. Evet. Allah.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Fotoğrafları ekliyorum. Sonra tamam, şimdi buradan çıkayım. Hadi bakalım. Şimdi en başa doğru gideceğim. Üstüne basıyorum. Klipliyorum. Birazcık yani suyu azaltıyorum falan. Sonra katmana giriyorum. Sonra içine giriyorum. Çok yememe ben yapacaktım ya. Neyse. Allah. Oldu. Şimdi böyle büyütüyorum. Allah, büyütemedim. Allah'ım ben senin reklamın. Neyse arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Allah yamuldu. Çok yememe. Lan bir şey unuttum la ben. Buradan yazı seçebiliyorsunuz. Şimdi ben nasıl yazılsın istiyorum. Burada hepsi var valla. Hangisi olsun, hangisi? Bu. Bakalım şimdi çekeyim. <laughs> Evet, olmuş. Ama yine küçülmüş ya. Evet. Arkadaşlar buradan renk falan seçebiliyorsunuz ama ben şimdi seçmeyeceğim falan ya. Şimdi gerek falan yok benim için. Bir bakalım oldu mu? Bir bakacağım da. Neyse. Allah dur, animasyon eklemeyi unuttum. Ben daha animasyon ekleyebiliyorsunuz. Pop animasyon koyalım.
Sen görünmüyor yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi hepsine de aynı şeyi yapacağım daha. Animasyon ekleyecektim. Arkadaşlar işte hadi başla. İşte böyle. Hepinize teşekkürler. Şimdi bay bay.